Merhaba arkadaşlar. Sayfamızdaki topluluk sorularının çözümlerine devam ediyoruz. Şimdi kütlenin korunumu kanunu ile ilgili paylaşmış olduğum e, soruların videolarına geçiyoruz. Soru bize ne diyor? E, metan gazının yanması sonucu oluşan e, karbondioksit gazı ve su molekülü var. Ve demiş ki yukarıda metan gazının yanma tepkimesi ve bu tepkimede yer alan maddelerin kütleleri verilmiştir. Bu tepkimeye göre aşağıdaki e, yargıların doğruluğunu kontrol edin demiş. Şimdi kütlenin korunumu kanununa göre girenlerin kütlesinin toplamı ürünlerin kütlesinin toplamına eşitti. Hemen buraya alalım. otuz iki x artı on sekiz dediğimizde kırk x artı on sekiz x eşittir yirmi iki gramdır. İlk öncülümüz doğru. Burası neymiş? Kütlenin korunumu. Şimdi bu öncülü çözdüğümüzde ikinciye gelelim. Kütlenin korunumu yasasına uygun olarak gerçekleşmiştir. Biz soruyu neye göre çözdük? Kütlenin korunumu kanununun formülüne göre, yani girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit. O halde biz bu yasaya uymuş oluyor muyuz? Uymuş oluyoruz. Bakalım üçüncü öncülümüz ne diyor bize? Tepkimede yer alan tüm maddeler moleküler yapıdadır. Evet, e, kimyasal türleri de hatırlayalım tekrar diye özellikle bu soruyu seçtim. Bir, hem kimyasal türler, türleri hatırlayalım hem de kütlenin korunumu sorusu çözmüş olalım diye. Şimdi biz kimyasal türlerden moleküllere ne demiştik? Bir, moleküler elementlerimiz vardı, bir de moleküler bileşiklerimiz vardı. Şimdi burada hepsini tek tek yazalım. C H dört gazı dediğinde farklı iki ametal yer alıyor. O zaman moleküler bileşiktir. Geldim. Oksijen gazı aynı iki atomun yer aldığı, ametal atomunun yer aldığı elementel moleküldür. Bu da bir molekül, bu da bir molekül. Karbondioksit de moleküler bileşik. Aynı şekilde su molekülü de moleküler bileşik. Peki buradaki kavramı karşıladı mı hepsi? Üçü de, pardon dördü de moleküler yapıda olduğu için üçüncü öncülümüz de doğrudur. Şurayı çizelim. Çoklu seçeneklerim yine. Cevabımız bir, iki ve üçtür arkadaşlar. Umarım herkes doğru çözmüştür. Çözümde anlamadığınız yerler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsine dönüş yapacağım. İyi çalışmalar.